Adama cerrah diyorduk, içinden kırk yıllık ağaç çıktı değil mi?
Benim kızımın babası kim biliyor musun?
Düş yakamızdan. Serhat istese de hiçbir yere gidemez.
Bir evi ağalık borcumuz var. Sen kimsen oğlum, bizim sana borcumuz var lan? Ufak hesapları hiç tutmayız.
Serhat'ın Akife'ye duyduğu öfke onu Urfa'da tutarken bu karar Melek'le arasındaki bağı kopma noktasına sürüklüyor. Fakat Melek de Sevde'den öğrendikleriyle geri adım atmayacak ve kalıcı olarak Urfa'ya yerleşmeye karar verecek. Böylece konakta üçlü bir hesaplaşmanın kapıları açılacak. Melek'in ilgilendiği asıl mesele bir evlilik değil, yıllardır saklanan gerçekler olacak. Annesiyle babası sandığı kişilerin kimliği zamanla ortaya çıkmaya başlayacak. Ancak bu yol hiç de kolay olmayacak. Testler yapılsa bile sonuçlar değiştirilerek Melek'in hakikate ulaşması engellenecek. Bu yüzden Melek'in öz annesini öğrenmesi de, Sevde'nin akıl sağlığını yitirmesinin sona ermesi de oldukça zor görünüyor. Öte yandan acımasızlığıyla bilinen Akif, Serhat'ın Halef benim sözleriyle aslında kendi cezasını çekmeye başlamış oldu. Ama bu sadece başlangıç. Çünkü kırdığı kalpler ve acıttığı hayatlar kadar onun da canı yanacak.